Arkadaşlar selam. Yeni bir YouTube videosu tekrardan. Size videoyu kahvaltım ile başlatacağım. Şu an çok acayip bir kahvaltı var burada. Hemen göstereyim size. Burada gördüğünüz üzere benim fix zaten kanalda da olan tarifi pankekim var. Burada bizim Noise'in Hindistan cevizli şurada e, beyaz olan Hindistan cevizi vanilya aromalı whey sos yaptım kendime. Burada da diyet hekimiz var. yüz gramında on gram protein, seksen gram karbonhidrat, sıfır şeker, yani bir gram kadar yağ yüz gramında. Biz buna on gram serpeceğiz. Şuna beş gram, buna beş gram. Şimdi serptikten sonra açayım tekrar. Gördüğünüz üzere serptik. Şu şaka yapmıyorum, bu kadar bile serpmeniz o kadar çok diyetinizi değiştiriyor ki yani ağzınızdaki lezzet tadını. Şu bildiğiniz zaten e, muhallebili kadayıf oluyor bildiğin hani. Bu da zaten e, üstüne brownie'li fıstık ezmesi sürmüştüm. Hani lütfen bir deneyin ya. Şunu bulabilirsiniz. Kavrulmuş şekilde buğday unuyla yapılmış tel kadayıfı. Bizim ürünleri de zaten Noise'tan alırsınız. Whey'inizi, pirinç ununuzu da Dafitol'dan. Ee, çok başka bir kahvaltı edersiniz. Burada elli gram pirinç unu var zaten. Muazzam bir kahvaltı. Zaten formu da biliyorsunuz benim. Bunları yiyerek yapıyoruz bu formları. Şimdi size biraz videonun konusundan bahsedeyim. Bugün yine bir önceki videoda izlediğiniz ekiple birlikte Mavişehir tarafında, yani Karşıyaka taraflarında bir salon var, Winners diye. Orada bir sırt antrenmanı yapacağız. Hani videolar hep aynı olmasın diye videoyu bu sahneyi kapattıktan sonra direkt salonun orada açacağım sahneyi. Ee, ekibi zaten tanıyorsunuz. Uzun süredir hep push idmanı denk geldi arka arkaya, üç idmandır, üç videodur. Bugün artık pull çekiş idmanı, sırtımın sırrını merak ediyordunuz. Ve Atakan Kılıç'ın da sırtını biliyorsunuz zaten. Türkiye Derek Lunsford, Nick Walker şubesi. Bugün çok sağlam bir sırt antrenmanı yapacağız. Zaten videoda izleyeceksiniz. Şimdilik salonda görüşürüz. Arkadaşlar selam. Salona geldik şu anda. İdmana başlayacağız. Ee, ekip olarak videoyu başlatalım dedik. Şimdi sırt antrenmanına başlayacağız. İlk hareketimiz ısınma. Barfix'le başlayacağız. Ondan sonra zaten hareketleri göreceksiniz. Muhtemelen ben müzik koyarım. Burada çünkü müzik var. Telif, telif yiyebiliriz, o yüzden birazdan hareketlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Find me in the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it. Don't wanna be Alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I rip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat. You'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blown, leave that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be spitting this.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Adelenin sertliğini bir göstersene kameraya. Of.
Harikasın Aslı.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They love me, but that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be
Ekibin yanından ayrıldık. Ben yanlış yola saptım. Şöyle bir ufak akşam kardiyosu yaptık ekipten ayrıldıktan sonra. Yanlış Google Maps yollarından dolayı on beş dakika fazla yürüdük. Ee, eve gidince size çok güzel bir oyun göstereceğim. Onu göstermeden videoyu kapatmak istemedim. Şimdilik evde görüşürüz. Arkadaşlar eve geldim ve videoyu bu şekilde kapatmak istedim. Şöyle. Bu. Burada ne var diye soracak olursanız bir ölçek Noise krem karamel whey ve on gram brownie'li fıstık ezmesi. Böyle bir kıvam oldu. Ben şimdi bunu kaşıkla sıyıracağım. Videoyu böyle kapatalım. Görüşmek üzere. iki üç gün sonra yeni videoyla görüşürüz.